Bugün İbrahim Karadere kardeşimle Alanyaspor'un şort reklam sponsorluğunu imzalayacağız. İbrahim Karadere, Cleopatra Ink firmasının yönetim kurulu başkanıdır. Cleopatra Ink. Deyince herkes hemen hemen tanır. Artık Avrupa'ya da açılan bir firma haline geldi. İbrahim kardeşimi o anlamda da tebrik ediyorum. İşlerinde de başarılar diliyorum. Alanyaspor'umuza sponsor olduğu için hem kendi şahsına ve ailesine teşekkür ediyoruz. İbrahim Karadere'nin de bundan sonra yine Avrupa'da ya da dünyanın birçok yerine firmalarını açıyor. Kendisine de işlerinde başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
Hem Aytemiz Alanyaspor'umuz için hem de Cleopatra Ink. Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Karadere için şirketine hayırlı uğurlu olsun. Bu tabii ki hem kulübümüze bir destek hem de bir duyarlılık gösterdiler. Kendilerine de tekrar teşekkür ediyorum.
Gerçekten biz de çok mutluyuz. Biliyorsunuz biz de Alanya'nın bir firmasıyız. Alanya'da doğduk. Ve şu anda dünyanın birçok ülkesine yayılıyor firmamız. Çok şükür şu anda Amerika'da da stüdyolarımızı açmaya başladık. Ve her zaman diyoruz, burada doğduk ve burada bu şehre de gerçekten borçluyuz. Bunun için de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Geçen sene biliyorsunuz daha önceki yıllarda çorap sponsoruyduk.
Evet.
Artık bir üst sıraya şorta geçtik. İnşallah seneye tişörtte yerimizi istiyoruz Hasan Başkanım. Biz de size çok teşekkür ediyoruz bu fırsatı verdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.